Bir anlamı var mı bu ayranın bu arada?
Evet, bunun çok güzel bir hikayesi var arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Tam bir şifa deposu diyebilirim.
Anlatır mısın bize peki?
Rivayete göre şöyle söyleniyor.
Ha.
Savaş sonrası askerler birliklerine döndüklerinde çok susamışlar. İşte çavuşum bize ayran yapar mısın demişler. Çavuş da ayran yapmış, içine acı biber koymuş, ekşi elma koymuş.
Allah Allah.
Sonrasında içmeye başladıklarında askerler şey demiş, yandım çavuş diye bağırmaya başlayınca ismi Yandım Çavuş ayran olarak kalmış.
Oo. Yandım çavuş, yandım senin elinden.
Evet. Ben de...
Peçete verir misin hemen? Ay.
Ay ne oldu?
Aslanım bir şey oluyor. Aslanım bir şey oluyor Medine.
İyi mi gerçekten?
İyi misin?
İyi misin?
Çok mu acıydı? Ne oldu?
Yok aslanım.
Aa.
Bu kadar şifa deposunu bünye görmediği için bence bir şey kendine gelemedi.
Çok
Kızım o kadar acı
Şifa deposu ya.
şifa oldu ama ya.
mıydı?
Kızardı.
Hayır.